Burada G K S elli beş G C E, G K S altmış beş G C E ve G K S seksen beş G Professional yeni daire testereleri ve bunlarla mükemmel uyumlu kılavuz kızak sistemini görüyorsunuz. Uzun ve düz kesimler için pratik bir çözüm mü arıyorsunuz? Yeni Bosch kılavuz kızak sistemi sayesinde her uzunlukta hassas ve düz kesim yapabilirsiniz. Kılavuz kızakların hızlı ve kolay bir şekilde bağlanması için dengeli ve yüksek kaliteli F S N V E L Professional bağlantı elemanını kullanın. Kendinden ayarlamalı bağlantı elemanı hassas bir çalışmayı garanti eder, birden çok kızak olsa bile. Aynı şekilde kılavuz kızak sistemine optimum seviyede uyumlu hale getirilmiş olan F S N V A N Professional açılı mesnet sayesinde kılavuz kızakların tam açılı olarak konumlandırılması mümkündür. Yeni kılavuz kızak sistemini ve yeni Bosch daire testereleri kendiniz test edin. Rakipsiz sistem, düz kesim için en hızlı yol.